ŞOK markete gitmişsinizdir ama ŞOK Genel Müdürlüğü'ne hiç gitmemişsinizdir. Bugün size 10.000 aşkın mağazası, 50.000'e yakın çalışanı olan Şok'un Genel Müdürlüğü'nde bir günümü anlatacağım. Kartımı okutarak şirkete giriyorum. Yukarı çıkmadan önce size buradaki tabloları göstereceğim. Bu benim en sevdiğim. Burada selfie çekilmeyi çok seviyorum. Aylık geleneksel kahvaltımıza geliyorum. En sevdiğim şeyleri tabağıma alıyorum. Arkadaşlarımın yanına geliyorum. Birlikte kahvaltı yapıyoruz ve çay içiyoruz. Şimdi ofise geçiyorum. Yolda arkadaşlarıma el sallıyorum. Selamlar. Hemen maillerime bakıyorum. Acil olanlara hızlıca dönüş yaptım bile. Burada Gülbahar'a bir şeyler soruyorum. O da bana sabırla cevap veriyor. Çünkü yakın arkadaş olmak bunu gerektirir. Öğle yemeğimizde önce ablaya selam veriyorum. Bu şekilde birkaç alternatiften seçim yapabiliyorsunuz. Burada yemeğin yanında ister salata, istersen hoşaf ya da içecek alternatifleri alabiliyorsunuz. Ben en sevdiklerimi aldım. Yemekten sonra kahvemizi buradan alıyoruz ve biraz hava almaya çıkıyorum. Burada langırt oynuyorlar. Önce izliyorum, sonra dayanamıyorum, ben de oynuyorum. Fırfır yok dediler ama kimin umurunda? Ofise çıkıyorum, tekrar maillerime bakıyorum. Bu arada Carmen gofretimizden yiyorum ki enerjim yerine gelsin. Bu gofretin lezzet ödüllü olduğunu biliyor muydunuz? Şimdi toplantıya giriyorum. Yoğun bir toplantı olduğu için tekrar bir molaya çıkıyorum. Arkadaşlar, burada bir emzirme odası bile düşünülmüş. Kalp kalp kalp. Birlikte çay içiyoruz. Şok poları giymiş arkadaşlarımın markaya olan aşkı şaka mı? Bankada birkaç işim vardı ama içeride bir ATM'miz olduğu için işlerimi hemen hallediyorum. İşlerimi toparlıyorum. Artık çıkmaya hazırım. Şimdi servise biniyorum. Benim ofiste bir günüm böyle geçiyor.